Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Öncelikle selamünaleyküm. Bugün kurtarıcımızı yıkayacağız. Malum gördüğünüz gibi arabamız çok kirli. Bugün iç dış bir video çekeceğiz sizlerle beraber. Hem sohbet, muhabbet, tanışma, hem de kurtarıcı hakkında biraz bilgi. İzlemede kalın. Evet arkadaşlar, şimdi bir içini şöyle bir süpürüyorum. Birazdan da sileceğiz zaten. Ya bugünkü videomun amacı hem arabamı temizleyeyim, video çekeyim, hem de kurtarıcı hakkında size bilgi vereyim. Ben de çok güzel düşündüm. Siz de bilmiyorum ama. Bu arada arkadaşlar videomu çok izliyorsunuz. Yani izleniliyor. Beğenen yok videoyu. Abone olan yok videoyu. Videoya. Yani şu güzel kardeşlerime destek olun. Bak sizin için kurtarıcı hakkında videolar çekiyorum. Sizin desteklerinizle güzel videolar çıkarmaya çalışacağım. İşte bu yüzden de bugün böyle bir hem dedim arabamı temizleyeyim, hem dedim kurtarıcı hakkında gereken evraklar nelerdir aldıktan sonra çalışacak kişiler. Çünkü bir abimiz e, videonun altına işte kurtarıcı alsak ne yapmamız gerekiyor, evrakların nelerdir, onlar hakkında bana bir soru sormuş, video bekliyordu. Bu video tam seninlik abi, beni izleye kal. Şimdi arkadaşlar sulu fırçamızda <clears throat> bir içine şöyle tozundan, pasından, kirinden bir şöyle arındırıyoruz. Arkadaşlar yanlış anlamayın, bu araba benim ekmek teknem. Sen bu arabaya ne kadar çok bakarsan o da sana bakar, ekmek getirir. Arabana bakacaksın ki sana ekmek getirecek. Haksız mıyım?
Hoca doğru söylüyor. E, sen rezilsin. <laughs>
O yüzden her tarafı bir iyice kirinden arındırıyoruz ki güzel olsun arabamız. Çünkü bu aracı arabaya tek ben binmiyorum. Müşterilerim de biniyor. Yolda kalan arabasından üstüne ne yazık ki bu arada heh, bak güzel yere değindim. Şimdi araba yolda bozuldu. Yolda kaldı. Sen gittin çekmeye. Arabayı çektin. Yukarıya aldın. Adam dese ki bile veya müşteri ben içeride durayım dese yasak arkadaşlar. Her zaman yanınızda olacak. Arabada hiç kimse bulunmayacak. Aklınızda bulunsun. İlk sorunun ilk cevabı da buradan geldi size.
Halal olsun dayı oğlu.
Böyle böyle hem araba yıkayacağız, hem size sohbet, hem de aklınızdaki soruları gidermeye çalışacağız inşallah. Burası tamam. Şöyle iyice. O tarafa geleyim.
Sıra bu tarafa geldi çünkü yetişemiyordum. İyice gördüğünüz gibi eski halinden eser kalmadı. Böyle yapma sebebim çamurlardan, paslardan. Yani pas yok da işte bizim Türklerin deyimi. İşte pas, kir, ıvır zıvır. Şimdi bak buraları şu an pasparlak oldu. Şimdi arkadaşlar. Dur ya ben geleyim oraya. Arkadaşlar bu arada dışarıdayım. Ses pek gelmiyor olabilir. Şimdi araç yolda kaldı. Tekrardan daha önceki şeye değiniyorum size. Araba yolda kaldı. Siz arabayı çektiniz. İki kişiler de olsa, üç kişiler de olsa polis gördüğü anda ceza yazıyor. Bak bilginiz olsun. Her zaman her zaman o araçtaki kişiler ön koltuğa gel- gelmek zorunda. Yoksa polis gördüğü anda hem size yazar hem bana yazar ceza. Kurtarıcı yapacak arkadaşlara duyurulur. Kesinlikle aracın içinde insan kalmayacak. Hepsi yanınızda oturacak. Haydi bismillah. Şimdi arkadaşlar bekleyin. Daha cevaplarınızı tam söylemedim. Tek tek sıra sıra söylüyorum. Videoyu tamamen izleyin. Sakın sardırmayın. Baştan size söylüyorum. Arkadaşlar bu arada elli dokuz doksan aldım. beş litre bulaşık deterjanı. Araba şampuanı alsam küçücükleri yüz lira. Ne gerek var beş litrelik. Yok pardon dört litreymiş arkadaşlar. Yalan olmasın. elli dokuz doksan aldım. Böyle doya doya araba yıkarsınız. Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Bu araba şampuanlarından daha da çok köpürüyor ve daha da çok parlatıyor. Çok garip bir şekilde. Bulaşık deterjanı ya. Bu arada şoförlerin hepsinin hep şey olacak. Camı tertemiz olacak abi.
Arkadaşlar bu arada bu limon aromalı ve şu an var ya bir limon kokuyor. Aklınız ayağınız şaşar. Hem parfümlü, hem ucuz, hem parlak veriyor, hem de köpüklü. Daha ne olsun? elli dokuz doksan. Arkadaşlar bu arada bak yine bir şeye değineceğim. Ee, merak ettiğiniz bir şeyler varsa yorumun altına lütfen yorum yazın. Ona göre bir dahaki videoda onu da zaten göz önünde bulundurarak video çekeceğim size. Yani ne kadar çok yorum yaparsanız o, o kadar bilgi alırsınız benden. Size öyle diyeyim. Harbi limon koktu la. Vallahi. Ha açık mıydı ha? Merhabalar. <laughs> Arkadaşlar bu arada Ankara'dayım ben. Yaşım yirmi bir. yirmi bir yaşında gencecik bir kurtarıcınız var. Hem de size video çeken, içerik çeken, aklınızdaki düşünceleri çözen bir kardeşiniz var. Daha bu kardeşiniz size ne yapsın ya? Ha bu arada hadi size bak bir şey daha söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar kurtarıcı alacağım dediniz değil mi? Aklınıza paranıza, paranız cebinizde, aklınız kurtarıcıda. Oo, şöyle yapayım ben. Şuradan da destek alayım. Şimdi paranız cebinizde, aklınız kurtarıcıda.
Ne yapmam gerekiyor diye düşünüyorsunuz. Şimdi şöyle, kurtarıcıyı aldınız, cebinizde para var. İlk yapmanız gereken bir tane kurtarıcı bulmak. Kurtarıcıyı bulduktan sonra gittiniz aldınız satım işlemlerini. İlk yapmanız gereken şey şu. Şahs, e, şahıs firması açmak, şahıs şirketi açmak. Bir tane muhasebeci bulup şahıs şirketi açmak olacak. Bu şahıs şirketini açtıktan sonra <clears throat> S R C'niz varsa, bu bu arada S R C dört kullanıyor. Bilginiz olsun. S R C dört ve psikoteknik almanız zorunlu yük taşıdığınız için. S R C dört ile psikoteknik. Ondan sonra yapmanız gereken K belgesi. Ee, K belgesi çünkü o da yük taşımacılığı. K belgesi çünkü o da yük taşımacılıkla alakalı olduğu için biraz pahalı ücret. Şu an tam fiyat veremem çünkü değişiyor. Ee, K belgesini söyledim. S R C'yi söyledim. Psikotekniği söyledim. Şirket açmayı söyledim. Bunları açtıktan sonra da, yani bütün işlemlerinizi yaptıktan sonra, bu arada e, parasını soran ol, ol, olan kişiler için de video çekeceğim. Tek tek bakıp. Şu an çünkü kesin bir fiyat veremiyorum. Ha ben yeni aldım. Onu ikinci videoya saklıyorum. Merak edenler varsa yoruma yazsın. Onun için de bir video çıkaracağım. Tekrardan sayıyorum. Şirketi söyledim. Şirket açacaksınız. Psikoteknik alacaksınız. S R C dört alacaksınız. Ve K belgesi alacaksınız. Ha bir de bunlarda şu an K plakası şeyi var. Muhabbeti var. Kurtarıcılarda şu an K belge şeyi var, problemi. Şöyle, taksilerinki T ise, atıyorum servislerinkisi C ise bundan de K olacak. Atıyorum taksi, şu an bir taksi plakası almaya kalksanız bir milyon filan. bir milyon filan. Şu an kurtarıcı ki de e, K plaka olacak. Onun şu an fiyatını tam bilmiyorum ama onu da öğrenip ikinci videoda onu da söyleyeceğim. Ha şu an belki on bin liradır ama ilerleyen zamanlarda belki o aldığınız plakası bir milyon olacak. Yine taksi plakası gibi öyle bir söylenti var, bilginiz olsun. Bu kadarla gelişti. Ara araba yıkıyoruz. Köpük kurudu, köpük. Ha arkadaşlar bu arada şuna da dikkat edin. Bazı kurtarıcıların tepe lambası işlenmiyor. Onu işlettirin bak. Onun çok büyük cezası var. Bu kadar, sağ olun. Evet arkadaşlar, şimdi geri kurulamaya geçtik. Ya Allah.
Yüzde ellisini arabaya döküyorum, yüzde kırkını kendime döküyorum, yüzde onu yere düşüyor. Ben anlamadım ki bu işi. Saygılar abi. En zor iş ön camı silmek. Vallahi bak. Şuna bak, arabanın içi daha tertemiz daha. Ama şimdi benim pis ayaklarımla batıracağım. Ya Allah! Öne geç öne. Uzaktan çünkü. Yemin ederim en zor iş o ya.
Ne uğraş.
Ya Allah. Araba yıkayanlar anladı. Arabacı adamlar bunu ne yaptığımı anladı bence. Arkadaş sabah donuyoruz, akşam yanıyoruz. Ben anlamadım ki bu işi. Ankara sen nasıl bir şeysin ya?
Abi ateşini rica edebilir miyim ya? Ateş yok.
Arkadaşlar tekrar herkese merhabalar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah size çok iyi yararlı bir video çıkarmışımdır, çekmişimdir. Sizden tek ricam abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah size çok iyi yararlı bir video çıkarmışımdır. Malı çek.
Lo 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 lo. Hadi kısalım, hadi mama de, bas de, gel de.